Evet, güzelim ormanlarımız. Maalesef şu an ülkemin her yerinde orman yangınları var. Her taraf cayır cayır yanıyor. Bu bizi çok üzüyor. Nedir, ne değildir bunu öğreneceğiz inşallah ama yazık yani. Mesela burada bir kaplumbağa arkadaşımız ormanda güzel güzel dolaşıyor. Şu taştan karşıya çıkmak istiyor. İnşallah bu arkadaşımız da böyle bir yangının içinde kalmaz. Sadece ağaçlar değil, tüm canlılar, tüm canlı varlıklar da yangında telef olup gidiyor maalesef. Bu çok üzücü bir durum. Geçmiş olsun ülkeme. Aferin kaplumbağa, bak azimle duvarı aştın. Tebrik ediyorum seni. Aferin sana. Dikkat et kendine sevgili kaplumbağa. Hadi bakalım, yolun açık olsun.